Kaçamayacaksın benden.
Allah'ım benim kaçacağım arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Artık burada kalmak istemiyorum arkadaşlar. Hayatımı düzgün şekilde devam etmek istiyorum. Sevgilim senin vampir oldu. Çocuklar arkadaşlar onunla birlikte eskiden sevgili olduğum için beni istemiyorlar darkcurse ailesi. Beni sevmiyorlar. Benden nefret ediyorlar. Ben ben bunları hak edecek biri değildim arkadaşlar. Değildim. Burada darkcurse ailesi şu anda videoyu beğenip kanalımıza bildirim açın arkadaşlar. Hadi bakalım darkcurse ailesi. Videoyu beğenenlerin arasından ve kanalımıza bildirim açanlar arasından arkadaşlar. Bu kişiler arasından arkadaşlar. Yani bayağı bir kişiye hediye yollayacağız darkcurse ailesi. Yemin ederim vallahi billahi ya. Ayrıca darkcurse ailesi sizlere de hediye yollamamızı istiyorsanız şu an herkes gitsin video like atsın ve kanalımıza bildirim açsın. Hadi bakalım darkcurse ailesi. Like butonu tıkladığınız anda böyle oluyor darkcurse ailesi ama çalışmasını istiyorsanız yani görmüş olduğunuz gibi ilk başta abone butonu kırmızıdan griye boyamanız lazım ve ayrıca darkcurse ailesi bildirimlerden tümünü işaretlemeniz lazım. Hadi bakalım darkcurse ailesi, yorumlarda yaptığım yazını hepiniz önüne kaybedeceğim darkcurse ailesi. Hadi bakın he, hediye yani kazanmak istiyorsanız son beş saniye. beş saniye içinde video like atın, kanalımıza bildirim açın. Tam da şu anda beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Ben neden mutlu gibi konuşuyorum ki arkadaşlar ya? Olamaz. Ben gerçekten çok üzgünüm aslında yani. İçimde bir yara vardı darkcurse ailesi ve o yara hiçbir zaman kapanmayacak galiba. Her neyse sizler arkadaşlar yaptıysanız yorumlarda yazın. Hepiniz önüne kaybedeceğim darkcurse ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Olamaz ya. Evdeki bütün eşyamı görmüş olduğunuz bavula koydum arkadaşlar. Telefonumu aldım ve birazcık da para aldım arkadaşlar. Cüzdanım da bunun içine tabii ki de. Onlarla birlikte arkadaşlar nereye gidebilirsem artık yani. Arabamla birlikte yani nereye gidersem en son arkadaşlar benzin parası nereye kadar yeterse yani. Oraya gideceğim darkcurse ailesi. Çok uzağa gitmek istiyorum. Sevgimden yani Selin'den uzak olmak istiyorum. Çocuklar benden nefret ediyor. Ben de onları sevmiyorum arkadaşlar bu saatten sonra. Ben onlardan hiç nefret eder mi insan arkadaşlar ya? Yaptıkları şey gerçekten çok kötü değil mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepiniz önüne kalp vereceğim darkcurse ailesi. Hiç burada durmasam, daha da üzülmesem daha iyi olacak arkadaşlar. Şöyle arabamızı belirleyeyim.
Engincan, nereye gidiyorsun bakalım?
Allah'ım yarabbim, Selin sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Ben sizi hiçbir yere gitmene izin veremem Engincan, biliyorsun değil mi? Ben senin sevgilinim.
Hayır, sen benim bir kere sevgilim değilsin. Ben ben seninle birlikte artık sevgili değilim. Şöyle arabamızı arkadaşlar çalıştıralım. Tamam, anahtarı takalım. Çalıştıralım bakalım arkadaşlar, tamamdır. Görüşürüz Selin, kendine iyi bak.
Engincan, nereye gidiyorsun?
Sen benim...
Terk edeceksin yoksa?
Evet, maalesef seni terk ediyorum. Çünkü artık seni sevmiyorum. Senden hoşlanmıyorum.
Engincan, sen birisin. Pişman olacaksın. Göreceksin. Tekrar geri geleceksin.
Hayır, hiç de geri gelmeyeceğim. Olamaz darkcurse ailesi ya. Çok garip bir şekilde arkadaşlar bayağı bir kötü bir şekilde bağırdı yani bana karşı. Şöyle şuradan arkadaşlar dönelim. Tamam, Allah arabayı çarpmayalım. Şöyle dön. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Yol nereye giderse. Kaçın önünden seni bir an önce. Kaçın. Gidiyorum buradan.
Görüşürüz Engincan. Bay bay.
İnşallah bir daha hiçbir zaman görüşmeyiz. Allah'ım yarabbim ya. Dön şuradan sağa. Arabamı arkadaşlar ileriye park ettim. Tamamdır. Galiba arkadaşlar geldik. Bu bina olması lazım darkcurse ailesi. Çünkü tam olarak burada oturuyorum. Tamamdır. Şöyle şurayı açalım arkadaşlar. Şöyle asansöre bineceğim. Umarım arkadaşlar çalışıyordur hala asansör ya. Şöyle bir, iki, üç, dört. Dördüncü kattayız. Tamamdır. Bakalım darkcurse ailesi. Heh, burası arkadaşlar. Vallahi billahi burası. Şöyle anahtarı takalım bakalım. Hop açtım. İşte bu. <gasps> Arkadaşlar eve bakar mısınız darkcurse ailesi ya? Uzun süredir buraya gelmiyordum.
Birazcık gerçekten de batık gibi gözüküyor. E, dolabın içinde hala bir yiyecek falan var mı diye bakacağım. Ay, yemek de yok arkadaşlar vallahi billahi ya. Olamaz DARKCURSE ailesi. Ben burada ne yapacağım? Yemek nereden bulacağım vallahi billahi ya. Evin içinde hiçbir şey yok vallahi billahi arkadaşlar. Işıklar falan da anca çalışıyor yani. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Her neyse. Ah, telefonum çalıyor. Efendim, kiminle görüşüyorum?
Kardeşim merhaba. Oğlum neredesin? Evine geldiğinde yoksun ya.
Abbas, ben uzun süre olmayacağım kardeşim. Kendine iyi bak. Benim umurumdan arama yani. Hayatından çıkar, tamam mı? Artık seninle birlikte görüşmek istiyorum. Selin'le birlikte de görüşmek istiyorum hatta. Çocuklarla da görüşmek istiyorum.
Kardeşim bir saniye. Neden neden böyle bir şey yapıyorsun oğlum ya? Sen sana ne oldu?
Kardeşim merak etme. Yakın zamanda her şey açıklanacak zaten. Sen sen rahat ol sadece, kafanı takma, tamam mı? Beni hayatından çıkar.
Kardeşim dur, kapatma telefonu.
Görüşürüz Abbas. Bir daha beni aramaya çalışma kardeşim.
Kardeşim.
Bay bay. Hadi bakalım DARKCURSE ailesi. Telefonu kapattık. Abbas'ı hayatımdan çıkardım. Çocuklarımı çıkardım arkadaşlar. Yeni bir hayata başlamak istiyorum artık. Bu apartmanda kalabilirim DARKCURSE ailesi hatta ya. Uzun süre kalabilirim yani. Buraya arkadaşlar bir tadilat ettirsek. Ondan sonra nasıl diyeyim yani. Bir usta falan çağırsak arkadaşlar. Duvarları falan yaptırsak. Ondan sonra tablolar falan derken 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 arkadaşlar evi bayağı bir modern hale çevirsek aslında daha iyi olabilir yani. Hmm, birazcık yirmi senelik falan bilen yani ya. Neyse bakalım yatağa bakayım arkadaşlar. <laughs> Çok kötü kokuyor DARKCURSE ailesi ya. Iy, olamaz arkadaşlar vallahi billahi. Tamam artık burada yatabilirim arkadaşlar. Bilgisayar çalışıyor ama o da çalışıyor tabii ya. Neyse. Allah'ım yarabbim ya. Hemen sabah olmuş DARKCURSE ailesi vallahi billahi. Camı açalım şöyle. Oh vallahi billahi güzel gözüküyor arkadaşlar. Bilgisayara bakacağım şöyle. Allah'ım yarabbim ya. Selin'den arkadaşlar bin tane mesaj gelmiş. Neden mail gelmiş arkadaşlar? Şöyle bilgisayarı kontrol ediyorum ama bu galiba Selin'den değil galiba. Çocuklardan. Babacığım seni çok özledik. Lütfen en kısa sürede geri dön. Sana hata yaptığımızı anladık. Lütfen bizi affet. Allah'ım yarabbim ya hata yap sonra gel bana affet falan diye yani ya. Olamaz arkadaşlar. Çocuk ayıcı falan mı zannediyor bunlar ya vallahi billahi. Gerçi zaten çocuklar arkadaşlar. Bakalım balkon kapısı da açık vallahi billahi arkadaşlar hala ya. Şöyle aşağıya bakacağım. Ay, şu, çok korkuyorum arkadaşlar ya. Şuraya bakar mısınız? Ya elim kaysa buradan düşsem gerçekten çok kötü olabilir yani. Aşağısı bayağı bir büyük yani ya. Bayağı bir yani gerçekten uzun yani yükseklik korkum var, tamam ben söyleyeyim arkadaşlar ya. Evet yükseklik korkum var. Aşağıya bakmasam hiç daha iyi olacak arkadaşlar. Şu aşağısı bayağı bir yüksek gözüküyor yani ya. Neyse kapıyı kapatayım arkadaşlar. İçeriye gideyim. Aşağıda kahvaltı edecek bir şeyler yapmam lazım. Ya da yan komşu falan bir yumurta falan isteyebilirim arkadaşlar. Ya da onun yanına falan katılabilirim yani ya. Yan tarafta galiba bir tane eskilerden bir komşu var tanıdım yani. Neydi ismi? Ebru falandı galiba. Evet Ebru falandı yani ya. Hmm, ne yapacağım bakacağım yani arkadaşlar. Buralarda bir şey yapmaya falan çalışacağım yani. Ev falan toparlayayım bari.
Vampirler daha önce ısırdı birisinin kanını kokusunu alabilir arkadaşlar. Ve bu kare beş kilometre takip edebilir. <laughs> Engin'in arkadaşlar kan kokusu buradan devam ediyor DARKCURSE ailesi. Buralarda galiba. Aha, tam da buradasın. İşte biliyordum Engincan. Burada oldu kesinlikle biliyordum yani. Şöyle bir kapıyı açalım arkadaşlar. Kapatalım bakalım kapıyı. Engincan. Burada mı? Burada değil, burada da değil arkadaşlar. Asansöre bakalım. Şöyle devam edelim. Ha, galiba yukarı çıkıyoruz. İkinci kat. Burada kokmuyor. Üçüncü kat. Burada da kokmuyor. Burada kokuyor. Burada da kokmuyor arkadaşlar. O zaman şöyle şuraya gelelim. <laughs> Hey Engincan. İçeride misin acaba? Burada değil gibi gözüküyor. O zaman şöyle şuraya bakalım. Engincan.
Ah, mısır gevreği gerçekten mükemmelmiş tadı vallahi Darkcurse ailesi ya. Olamaz arkadaşlar. Uzun süredir bu kadar lezzetli bir şey yememiştim.
Hey Engincan, kapıyı açar mısın acaba? Ben geldim.
Allah'ım yarabbim, birisi geldi Darkcurse ailesi. Şöyle şunu arkadaşlar şuraya koyacağım. Sen kimsin? Kendini tanıt.
Engincan merhaba, ben senin. <laughs> Orada olduğunu biliyordum.
Bir saniye. Senin, sen beni nereden buldun?
Engincan aç kapıyı, konuşmak isterim seninle birlikte.
Ne, ne, konuş, konuşmak mı istiyorsun?
Aynen öyle Engincan, bana bu kapıyı kırdırtmak zorunda bıraktırma. Hadi aç kapıyı, sen de benimle birlikte konuşmak istiyorsun, biliyorum.
Hayır ya. Olamaz, Darkcurse ailesi beni nasıl bulmuş olabilir? Tabii ya. O bir vampir. Onun arkadaşlar bayağı bir üstün yetenekleri var yani ya. Ne yapmam lazım arkadaşlar ya? Olamaz, Darkcurse ailesi Abbas'a yardım istesem. Yok ya. Abbas bana yardım edemez ki arkadaşlar. Gelesiye kadar yani gelir bu beni burada öldürür ısırır yani ya. Hmm. Neyse Abbas arasam iyi olacak arkadaşlar. Hadi Abbas aç telefonu kardeşim be. Aç telefonu.
Engincan aç kapıyı diyorum sana.
Hayır, açmayacağım kapıyı. Ona seslenmeyeceğim arkadaşlar. Umarım gider. Hadi Abbas aç telefonu.
Efendim kardeşim ne oldu? Neden yüzüme kapattın oğlum ya? Şimdi ne arıyorsun?
Kardeşim senin peşimde. Beni öldürmeye geldi. Beni ısırmaya geldi. Beni de vampir yapmaya geldi. Ben çok korkuyorum. Lütfen eğer bana bir şey olursa.
Kardeşim neredesin? Nerede olduğunu söyle.
Konum atıyorum Abbas, tamam buradayım.
Tamam kardeşim gelirim, merak etme.
Hayır Abbas, vampire dönüşmeyeceğim, tamam mı kardeşim? Ben hiçbir zaman vampir olmayacağım.
Tamam kardeşim sakin ol. Sakin geleceğim ben. Sen sadece dayanmaya çalış.
Tamam Abbas da evde nereye saklayabilirim? Bunun içine saklamam arkadaşlar. Yatağın altına giremem. Ondan sonra ne yapabilirim arkadaşlar? Hiçbir şey yapamam yani.
Kardeşim tamam, sen sadece zaman geçirmeye çalış. Onu oyala tamam mı? Kapat telefonu, gelirim hadi bay bay.
Tamamdır Abbas, merak etme kardeşim. Hadi oynayacağım onu. Tamam, sakin ol, relax Engincan, derin nefes al. <gasps> Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar, aşağıya şöyle bir, bir saniye. Sen, sen buraya nasıl girmeyi başardın?
Engincan ben sana girebileceğimi söylemiştim değil mi? Kapıyı kırdım.
Allah'ım yerim ya. Kapıya bakın Darkcurse ailesi. Gerçekten gevşemiş, kırılmış yani. Tamam senin. Bak karşındayım. Bir şey konuşmak istiyorum. Yani buradayım.
Tamam Engincan ama biraz daha yakından durman lazım benimle seninle birlikte konuşmam için. Anlıyorsun değil mi?
Ee, evet aslında anlayabilirim de. Ben yukarıdan dinlesem seni.
Hayır Engincan, yukarıdan demek de olmaz. Buraya gelmeni istiyorum senden. Seni de vampire çevireceğim, tamam mı? Gel bakalım
Allah'ım yerim. Geliyor Darkcurse ailesi. Ne yapacağım?
Gel buraya diyorum sana Engincan.
Kaçamazsın benden.
Yapmayacaksın benden.
Allah'ım yerim, kaçacağım arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Ah ah, yüksekten düştüm. Dar, Darkcurse ailesi. Galiba ölüyorum arkadaşlar. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum gerçekten de. Hiç bu kadar kötü olmamıştım daha önce. Olamaz arkadaşlar. Ah, galiba kemiklerim yürüyemeyecek miyim ben arkadaşlar ya? Olamaz. Ah, hadi Engincan kalkacaksın. Buradan gideceksin bir önce. Yüksekten atladın. Kendini öldürmeye neden böyle şeyler yaptın Engincan? Vampir olsaydın onun gibi olabilirsin yani. Ah, ah, ah. Hadi kalkamıyorum.
Abbas neresin orada? Buraya gel. Ne oluyor ya, sen burada ne arıyorsun? Geldi bak gör ne yaptım yani. <laughs> Bak neler başardım. Ne başardın? Geliyorum bir saniye. Bak ben sana geliyorum. Ne taraftasın? Buradayım Abbas, gel bak geliyorum sana doğru. Götür beni Engincan'a doğru. Tamam Abbas gel götürüyorum.
Allah'ım benim. Ah, tamam hadi Engincan yapabilirsin. Buradan bir önce kaçabilirsin. Ah, tamam sakin ol. Allah'ım benim Slender burada unutmuş arkadaşlar. Tamam buradan kaçabilirim bir önce. Ah, Allah'ım yerim ya. Tamam buradan sola geç. Tamam burası çıkmaz sokak mı? Buradan geçeceğim arkadaşlar. Buradan aradan kaçacağım. Tamam. Hop şöyle atladım buradan. Tamamdır. Allah'ım yerim ya. Yardım edin ya. Yardım edecek birisi yok mu? Hey Engincan, duymuyor musun beni? Allah'ım yerim. Bilgi adam mıydı o? Aynen öyle.
<laughs> Onlardan kaçman lazım bir an önce. Tamam mı? Onlar şu anda senin peşinde. Seni öldürmek için geliyorlar. Abbas da bu işin içinde. Ne? Abbas da bu işin içinde. Aynen öyle Engincan. Gerçekten beni dinliyorsun değil mi? E, evet dinliyorum seni. Sen, sen benim zihnimde misin? Aynen öyle, zihnindeyim. <laughs> Beni dinle ve şu anda adım atmaya başla. Kaç! Allah benim, kaçıyorum, tamam merak etme. Oh, olamaz arkadaşlar ya. Olamaz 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 olamaz. Bilgi adam yani arkadaşlar sadece kendi sattan diyen bir adam var ya arkadaşlar. O adam Dark Curse zihnimin içinde vallahi billahi. Ne yapmam lazım? Burada ilerleyebilirim yani gerçekten de. Tamam, sakin ol Engincan. Artık seni bulamazlar. Onlardan kaçtım bir kere. Demek Abbas da bu işin içindeymiş ya. Beni öldürmek için arkadaşlar. Birazcık kendimi kötü hissediyorum. Hastaneye falan gitmem lazım. Ya da arkadaşlar birazcık dinlemem lazım gerçekten de ya. Bacaklarını falan sarmam lazım yani yara bandıyla falan Dark Curse ya. Birazcık kanamam var yani gerçekten de. Neyse o zaman arkadaşlar beni göremeyecek bir yere gitmem lazım yani bir an önce. Şuradan arkadaşlar gidebilirim bir an önce. Hop. Bu videonun sonuna geldik. Şu anda solda kendimize çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla tıkla tıkla. Solda sağda iki tane video artık. Dark Curse tıklar mısınız arkadaşlar? Solda bir video var. Ortadan da kırmızı için sakin tıklayın Dark Curse. Hadi bakalım arkadaşlar. Beni arıyorlar arkadaşlar. Umarım bulamazlar yani. Soldaki videoya tıklayın. Ortadan da kırmızı için sakin tıklayın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.